Merhabalar sevgili on birinci sınıf öğrencilerim, ben klasik hoca nokta com'dan öğretmeniniz Cemal Hoca. birinci dönem ikinci yazılı ikinci senaryo örneği ile karşınızdayım. Sevgili on birinci sınıf öğrencilerim, tüm senaryolara uygun yazılı örneklerimizi bu videonun bitiş ekranında tavsiye edilen oynatma listesinde bulabilirsiniz. üçüncü, dördüncü ve beşinci senaryoyu daha önce paylaşmıştım. Şimdi de sizlerle birlikte ikinci senaryoya uygun soru örneklerimizi birlikte çözüyoruz. Eğer ikinci senaryodan yazılı olacaksanız özellikle soru başlarındaki kazanımlardan size öğretmeninizin soru soracağını lütfen unutmayın diyorum. Hemen ne yapıyorum? İlk soruyu sizinle birlikte sizin için çözüyorum. Bu parçadaki anlatıcıyı ve bakış açısını tespit ediniz. Bizim için oldukça kolay bir soru olacak. Bu kazanıma ait bu soru sevgili öğrencim. Hemen okuyalım seninle birlikte. Hava birden karardıydı sonra. Böcek sesi her yanı kaplıyordu. Yaprakların arası sıcak yapışkandı. Annemle babamın gelişi yakındı herhalde. Annem ve babam dedi sevgili öğrencim. Uzaktan bir tren sesi geliyordu. Bir ağacın dibine çömelip beklemeye koyuldum, dalmışım. Babamla annem duruyordu tepemde demiş. Dalmışım derken, koyuldum derken sevgili öğrencim birinci tekil şahıs kişi eki var fiillerimizde. Babam derken, annem derken de yine birinci tekil şahıs iyelik ekimiz var. Dolayısıyla anlatıcıya ne yazacağız? Birinci kişi yazacağız sevgili öğrencim. Anlatıcımız birinci kişi olduğu için bakış açımızda otomatik ne olacak? Kahraman bakış açısı olacak. Çünkü birinci kişili anlatımlarda yalnızca kahraman bakış açısı kullanılır. Anlatıcımız üçüncü kişi çıkmış olsaydı bakış açımız gözlemci mi yoksa ilahi mi diye ne yapacaktık? Seninle kontrol edecektik ama bu soruda kontrol etmemize gerek yok. Hemen nereye geçiyoruz? Metinlerden hareketle dil bilgisi çalışması yapar kazanımına geçiyoruz. Bu parçadaki yazım yanlışlarını tespit edip doğrularını aşağıya yazınız diye sordum size. Hemen okuyalım. Yanlış yazılmış sözcükleri birlikte bulmaya çalışalım. on beş kadırga öğle üzeri ışıl ışıl parlayan güneşin altında adeta zafer kazanmış savaşçılar gibi bir tavırla gelip geçtiler. Cümlemi bitirdim. Şimdi dikkatimi çeken kelimeleri sana gösteriyorum. on beş sevgili öğrencim bir sayı. Türkçe'de sayılar nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Dolayısıyla on beş sözcüğünü ne yapacaksın? Alacaksın aşağıya ayrı bir şekilde yazacaksın. Öğle üzeri kelimesine hemen dikkat edelim. Üzeri gibi üst gibi sözcükler sevgili öğrencim somut olarak yer bildirmediklerinde nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Öğle üzeri gerçekten öğlenin üzeri değil. Dolayısıyla somut olarak yer bildirmez. Nasıl yazacağız? Bitişik yazacağız. Işıl ışıl parlayan güneşin altında derken sevgili öğrencim güneş sözcüğü büyük harfle mi yazılmalı? Yani güneş sözcüğü burada özel isim mi? Hayır. Güneş sözcüğü, ay sözcüğü ve dünya sözcüğü yalnızca terim anlamlı kullanıldıkları zaman özel isim olurlar. Bu cümlede güneş sözcüğü terim anlamlı kullanılmamış. Dolayısıyla ne yapacağız? Güneşin G'sini küçük yazacağız. Küçük yazdığımız için de kesme işaretine gerek kalmayacak diyorum. Yoluma şöyle devam ediyorum. Bu cümlede gözüme başka bir şey çarpmadı. Hemen ikinci cümleyi okuyorum. Çoban kavalını çıkarıp taşa çarparak parçalayıverdi ve kayadan aşağıya sıçradı. Sevgili öğrencim parçalayıverdi.
Sözcüğü bir kurallı birleşik fiildir. İvermek fiili yani tezlik fiili var burada. Kurallı birleşik fiillerimiz Türkçe'de bitişik yazılır. Dolayısıyla bunu bitişik yazmalıyız diyorum. Hemen diğer cümleye geçiyorum. Kadırgaların ardından binbir çarpıntı ve hülyayla hiçbir engeli umursamadan kıyı boyunca koştu. Şurada bir binbir sayısı gördüm ama sevgili öğrencim, binbir sözcüğüne lütfen dikkat edelim. Binbir sözcüğü çok fazla anlamına geldiğinde, yani gerçekten bin bir sayısını ifade etmediğinde bitişik yazılması gereken bir kelimedir. Dolayısıyla bin bir çarpıntı derken çarpıntının bana net olarak sayısını söylemiyor. O yüzden ne yapmamız lazım? Buradaki bin bir sözcüğünü seninle birlikte bitişik yazmamız lazım. Hiçbir sözcüğü ise bitişik yazılan istisnai kelimelerimizdendir sevgili öğrencim. Türkçe'de bazı belgisiz zamirler ve bazı belgisiz sıfatlar bitişik yazılır. Hiçbiri de bunlardan biridir. Birkaç, birçok gibi sevgili öğrencim diyorum ve ne yapıyorum? Diğer cümleye geçiyorum. Kıyıda yolunu kesen sarp bir kayalıya rast gelinceye kadar koşmaya devam etti demiş. Rast gelmek fiilinin bitişik yazılmasına gerek yok. Rast gelmek ayrı yazılır diyorum. Görebildiklerim bu kadar. Hemen şöyle yanıt anahtarımızı da kontrol edelim. Kaçırdığımız bir şey var mı diye bakalım sevgili öğrencim. Yoksa seninle nereye geçelim? Hemen üçüncü soruya geçelim. Üçüncü sorumuz söz sanatlarıyla ilgili olacak. Bu dörtlükteki belirgin iki söz sanatını bulunuz. Hadi o zaman ne yapalım? Dörtlüğümüzü okuyalım. Yıllar bir gözyaşı olup da kaymış bu eski heykelin yanaklarında demiş. Yıllar bir gözyaşı olup da kaymış dizesinde sevgili öğrencim, yıllar neye benzetilmiş? Gözyaşına benzetilmiş kayma yönünden. Peki benzetme yerine buraya biz seninle ne yazacağız? Biliyorsun benzetmenin biz buraya edebiyatta geçen ismini yazmak zorundayız. Burada bir benzetme varsa buraya biz hemen ne yazacağız? Teşbih yazacağız seninle. Okumaya devam edelim. Yapraktan saçını yerlere yaymış sonbahar ağlıyor ayaklarında demiş sevgili öğrencim. Şimdi sonbahar ağlayabilir mi? Ağlayamaz. E saçı da olamaz hocam. Yani sonbahara insan olmayan bir varlığa insani bir özellik yüklenmiş. Dolayısıyla burada kişileştirme söz sanatı mevcut. Biz buraya kişileştirme yazmayacağız. Seninle ne yazacağız? Teşhis yazacağız. Ağır basan iki söz sanatı bunlardır diyeceğiz. Hemen seninle birlikte hiç lafı uzatmadan dördüncü soruya geçeceğiz. Şiirde ahengi sağlayan özellikleri, unsurları belirler kazanımıyla ilgili bir soru bizi bekliyor burada. Bu dörtlükte ahengi sağlayan unsurların ikisini belirleyip yazınız diye sordum size. Öğretmeniniz böyle bir soru sorduğu zaman hemen aklınıza sevgili öğrencim önce dize sonlarındaki ses benzerlikleri gelecek. Dize sonlarında hangi ses benzerlikleri olur hocam? Kafiye olabilir, redif olabilir, her ikisi birlikte olabilir. Bunları tespit edeceğiz. Zaten bunları tespit ettiğimiz zaman unsurlardan ikisini ne yapmış olacağız? Bulmuş olacağız. Üçüncü unsur ne olabilir diye soruyorsan üçüncü unsur ölçüdür sevgili öğrencim. Öğretmenin genellikle hece ölçüsüyle yazılan bir şiir vermeye gayret eder. Eğer serbest ölçüyle bir şiir vermezse, o yüzden biz bir de şunun ölçüsüne bakalım, hece ölçüsü var mı diye. Ünlü harfleri hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir. Örneğin bu şiirde ölçüyü de artık ahenk unsurlarına ne yapabiliriz sevgili öğrencim? Dahil edebiliriz. on birli hece ölçüsü deriz.
Ölçü dışında hocam dördüncü olarak neye bakarız? Tekrir var mı? Yani kelime tekrarı var mı diye bakabiliriz. Bu şiirde kelime tekrarı da var. Bundan sonra hocam neler gelir? Bundan sonra sevgili öğrencim ünlü ve ünsüz tekrarlarına da bakarız ama ona şu an için gerek yok. Şimdi biz seninle neyi bulalım? Kafiye ve redifleri de bulup gösterelim. Kafiye ve redif yazsak yeterli olur mu? Büyük ihtimal öğretmenin nerede buldun bu kafiyeyi, redifi sana diye sorar. O yüzden onları da gösterelim. Şurada ocak sözcüğüm var. Şurada bucak kelimem var. Şurada da sevgili öğrencim kucak kelimem var. Dolayısıyla şu sondaki ı'lar ne olacak? Şu sondaki ı'lar eş görevli ekler olduğu için onlara seninle birlikte ne yazacağız? Redif yazacağız. Ecdadımın ocağı, yurdun bucağı ve tanrı kucağı olduğu için oradaki ı ekleri sevgili öğrencim üçüncü tekil şahıs iyelik ekidir. Sen bu kadar detaylı bilmesen de olur. Peki ocak, bucak ve kucak sözcüklerinde sevgili öğrencim ne arayacağız? Kafiye arayacağız. Yani aynen tekrar eden harfleri bulacağız. Hangi harfler üçünde de tekrar ediyor? C sesi üçünde de tekrar ediyor. O yüzden burada kafiye var diyeceğiz. Hocamız türünü de isterse zengin kafiye diyeceğiz. Çünkü ikiden fazla ses benzerliği var. Kelime tekrarımız nerede peki? Kelime tekrarımız işte burada. İşte vatan, işte tanrı kucağı derken kelime tekrarımız var. Bunun dışında sevgili öğrencim kafiye şemasını da ne yapabilirsiniz? Ahenk unsurları arasında sayabilirsiniz. Hemen harflendirme yapalım. Ocağı, bucağı, kucağı derken A olacak, giderim dediği için burası da B olacak. Şair bunu düz kafiye şemasıyla yazmayı tercih etmiş. Çapraz da yazabilirdi, sarmal da yazabilirdi. Demek ki bu da bir nedir diyoruz. Buradan hareketle ahenk unsurudur diyoruz. Bunlara dikkat ediyorsun. Bunları yazıyorsun. Buradan tam puan alıyorsun. Benimle birlikte nereye gidiyorsun? Beşinci soruya hemen geliyorsun. Beşinci sorumuz da tipik bir soru. Bu şiirde vurgulanan milli ve manevi değerleri belirleyiniz ve aşağıya yazınız diye sordum. Hemen okuyalım sevgili öğrencim. Yaradan'ın kitabını kaldırtmam. Osmancığın bayrağını aldırtmam. Düşmanımı vatanıma saldırtmam. Tanrı evi viran olmaz giderim demiş. Şimdi burada bizim için önemli olan değerler ne? E hocam Yaradan'ın kitabı var. Osmancığın bayrağı var, değil mi? Evi vatan var. Tanrı evi var sevgili öğrencim. Bunlar bizim için önemli milli ve manevi değerler. O zaman bunları ne yapacağız? Aşağıya seninle birlikte yazacağız. Ben şöyle düzgün bir cümle haline getirdim. Şiirde vatan, bayrak, bağımsızlık gibi milli, din, kutsal kitap, ibadet gibi manevi değerler ön plana çıkarılmıştır dediğim. Hemen seninle altıncı soruya geçtim. altıncı sorumuz yazma kazanımıyla ilgili. Bu kazanımda sevgili öğrencim M E B bizden şunu istemiş. Öğrencilerin inceledikleri şiirlerden birinin özelliklerine uygun şiir yazmaları sağlanır. Ben kolay olsun diye her zaman hece ölçüsüyle yazılmış bir dörtlük veriyorum bu gibi sorularda. Dolayısıyla yine sana sevgili öğrencim hece ölçüsüyle yazılmış bir dörtlük verdim. Bu dörtlükte aynı ölçü ve temada dört dizelik özgün ifadelerinizle bir şiir yazınız. Biz ölçümüzü yine de sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir çıktı. Teması neymiş ona da bir seninle bakalım. Bakmak için şiirimizi okuyalım.
Derinden derine ırmaklar ağlar, uzaktan uzağa çoban çeşmesi, ey suyun sesinden anlayan bağlar, ne söyler şu dağa çoban çeşmesi demiş sevgili öğrencim. Pastoral bir şiir var elimizde. Buna uygun şekilde bir dörtlük yazmamızı istiyor bizden. Hiç korkmanıza gerek yok. Dörtlüğünüzün güzel olmasına da gerek yok. Sadece on birli hece ölçüsünü tutturmaya çalışın. İlk dizeyi yazın. Fazla gelirse kelimeleri değiştirin ve mutlaka böyle bir soruda sevgili öğrencim bu soruyu cevapsız bırakmayın. Sessizce taşlara dokunur sular, yokuşu aşarken yorulur rüzgar. Kim bilir buralardan kimler geçer, gölgede dinlenir günün yorgunu dedim. Bakın son dize çok güzel olmadı. Gölgede dinlenir günün yorgunu ama hiç önemli değil. Ben burada ne yapacağım? Tam puanımı alıp cebime koyacağım. Sevgili on birinci sınıf öğrencim, şimdiden yazılıda sana başarılar diliyorum. Sınavın ikinci senaryodan olsa bile lütfen diğer senaryolarda izle. Zaten birçok kazanım ortak. Ne kadar çok soru tipi görürsen senin için o kadar iyi diyorum. Sen ne yapıyorsun? Her zaman olduğu gibi takipte kalıyorsun ve her zaman olduğu gibi hoşça kalmayı unutmuyorsun. Lütfen hoşça kal.